Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yer altı nehir çağlıyordu. Gözlerin yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin, unuttu mu bunu acaba herkes? İşte asıl terör, işte bu şekilde Mescid-i Aksa'yı ağlatmaktır. Ağlatmayalım. Asıl korsanlık işte bu şekilde Peygamberimiz Efendimizin ilk kıblesine saygısızlık yapmaktır. Kardeşlerim, bizler Mescid-i Aksa'ya ne kadar çok sahip çıkarsak, gözlerini oraya dikmiş olanların işleri de o kadar zorlaşır. Eğer bugün İsrail askerleri çok basit hadiseleri bahane edip pervasızca Mescid-i Aksa'nın bahçesini postallarıyla kirletiyor, orada kolayca Müslüman kanı döküyorlarsa bunun sebebi bizlerin Kudüs'e yeteri kadar sahip çıkmıyor oluşumuzdandır. Madem ki kalbimizin bir yarısı Mekke, bir yarısı Medine, üzerinde de bir tül gibi Kudüs vardır. Öyleyse gelin hep birlikte Kudüs'e sahip çıkalım. Değerli arkadaşlar, bir süredir Amerika'sı, Almanya'sı, Hollanda'sı, bütün bunlar başta olmak üzere birçok Batı ülkesinde Türkiye'ye dair anlaşılmaz bir tutumun tezahür ettiğine şahit oluyoruz. Meselenin aslına baktığımızda gördüğümüz şudur. Batılılar istiyorlar ki Türkiye onlar ne istiyorsa, ne arzu ediyorsa, ne talep ediyorsa hemen sorgusuz, sualsiz bunu yerine getirsin. İstiyorlar ki sadece onların çıkarları masada olsun, biz fedakarlıkta bulunalım. İstiyorlar ki bize ne kadar haksızlık yapılırsa yapılsın, bize verilen sözler ne kadar çiğnenirse çiğnensin, sesimizi çıkarmayalım, boynumuzu büküp oturalım. İstiyorlar ki onlar bizim vatandaşlarımızı istedikleri gibi örselerken kendilerinin ajanları ülkemizde diledikleri gibi cirit atsınlar. Buna mukabil biz hiçbir şey yapmayalım.
İstiyorlar ki attıkları her tokadın ardından cevap vermek bir yana, diğer yanağımızı dönelim. Kusura bakmasınlar. Artık öyle bir Türkiye yok. Sen Türkiye'nin Cumhurbaşkanına, bakanlarına ülkende konuşma imkanı vermeyeceksin. Ama ajanların gelip burada otellerde cirit atacak ve benim ülkemi parselleyecekler. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Bizimle ya egemenlik haklarımıza saygı göstererek eşit ve adil şartlarda ortaklık, müttefiklik, dostluk yapacaksınız ya da sergilediğiniz her saygısızlığın cevabını alacaksınız. Buna rağmen hala bizi tehdit etmekten geri durmuyorlar. Buradan açıkça ifade ediyorum. Türkiye'yi ambargo tehditleriyle korkutacağınızı sanıyorsanız önce kendinizin çok daha büyük bir bedeli göze alması gerekir. Hep söylüyorum. Bir kez daha tekrarlıyorum. Türkiye sadece Türkiye değil. Bu ülkenin ve milletin arkasında Avrupa'nın her ülkesinden Asya'nın en ücra köşelerine kadar dünyanın her yerinden insanların duası, desteği, ümidi vardır. Biz neyi temsil ettiğimizi çok iyi biliyoruz ve bunun ağır sorumluluğunu her an üzerimizde hissediyoruz. Peki siz kime çattığınızı bildiğinize emin misiniz? Onun için size bu tehditkar üslubu bir kenara bırakıp ülkemizde meselelerinizi eşit şartlarda ve adil tekliflerle tartışmanızı ve bu yolları aramanızı özellikle tavsiye ediyorum. Ülkemizde neredeyse her gün eylem yapan bir terör örgütünün Suriye'deki uzantısını isim değişikliği oyunlarıyla koruma altına alıp silahlandırırken itirazlarımıza kulaklarını tıkayanlar, biz kendimizi korumak için operasyon yaptığımızda var güçleriyle bağırıyorlar.
Ülkelerinde himaye altına aldıkları teröristlerle, bunlarla ilgili taleplerimize bu yargının konusudur diyen ama hiçbir dosyayı mahkemelere göndermeyen kendileri. Buna karşılık alenen ülkemizde toplumsal kaos çıkarmaya yönelik casusluk faaliyeti yürüten vatandaşlarını suçüstü yakaladığımızda işi diplomatik krize dönüştüren de kendileri. Sizdeki hukuk da bizdeki guguk mu ya? Almanya'da, Amerika'da yapılınca suç sayılan bir eylem, Türkiye'de yapılınca niye birden hak ve özgürlük meselesine dönüşüyor? Üstelik bu mücadeleyi delikanlıca da yürütmüyorlar. Hemen işi ekonomi başta olmak üzere diğer ilişkilere teşmil edip bel altı vuruşlarıyla gerçek niyetlerini ifşa ediyorlar. Ne diyorlar? Bak, artık yatırım yapmayız ha. Alman firmaları çekilir. Şu ülkenin firmaları çekilir. Bu gidiş hayra alamet değil. Biz bugüne kadar hiçbir ülkenin Türkiye'deki yatırımlarıyla ters bir ilişkiye girmedik. Yüz yılı aşkın süredir Türkiye'de faaliyet gösteren Alman firmaları var. Bugüne kadar hiçbir rahatsızlıkları olmadı. Ve iyi de kazanıyorlar. Ve biz kazan kazan esasına göre çalışıyoruz. Ama bizi bunlarla tehdide kalkarsanız yanılırsınız. Ve siz kaybedersiniz. Zira artık dünyada marka yok. Artık dünyada markalar var. Bir marka gidiyorsa bakıyorsunuz ki bir başka alternatif marka geliyor. Ve anında aynı şekilde markalar geliyor. Artık dünya bunu yaşıyor. Birinci ve ikinci Dünya Savaşlarında karşılıklı olarak tarihin en acımasız, en kanlı, en vahşi katliamlarına imza atanlar kusura bakmasınlar. Bize insanlık dersi veremezler.
Irak'ta, Suriye'de, Mısır'da, Libya'da, Kuzey Afrika'da, Afrika'nın diğer bölgelerinde, Balkanlarda olduğu gibi fırsat bulduklarında hala kan dökmekten çekinmeyenlerin bize söyleyecek sözü olamaz. Hemen yanı başımızdaki Irak'ta, Suriye'deki insanların ölümünün gerisindeki asıl güçler, kardeşlerim, bunlar değil mi? Bölgenin son çeyrek asrının muhakemesini yaparken Müslümanların ferahatsizliği, ferahatsizliği kadar bunların kan dökücülüğünü de sorgulamak gerekmiyor mu? Şimdi de kafayı Türkiye'ye takmışlar. Çoktandır taktılar da başaramadılar. Eskiden tehditlerini süslü püslü kelimelerin arkasına saklayarak yaparlardı. Şimdi alenen ifade ediyorlar. En azından artık daha dürüst davrandıkları için kendilerine de müteşekkiriz. Çünkü kamuoyunun süslü püslü kelimelerin arkasındaki çirkin yüzleri görmesi her zaman mümkün olamıyor. Almanya'nın bilmem ne bakanı Türkiye'ye nasıl çok daha zarar verebilecekleriyle ilgili düşüncelerini medya önünde ifşa etmeye başladıklarına göre anlaşılan iyice çaresiz durumda. Öyle Gezi olaylarına ümit bağladılar, olmadı. FETÖ'ye ümit bağladılar, yine olmadı. Bir ara DAEŞ'i üzerimize yönlendirmeye çalıştılar. Sınırlarımızı sıkıca kapatıp onu da büyük ölçüde engelledik. P K K, P Y D, Y P G ve artık bu üçlemeye ilave etmemiz gereken S D G'den hala ümitlerini kesmediler ama hiç heveslenmesinler. Oradan da bir şey çıkmayacak. Şu ifadeye bak. Y P G terör örgütü, onun için Y P G'yi kullanmayın, S D G'yi kullanın. Yani Suriye Demokratik Güçleri. Fakat artık ne yaparlarsa yapsınlar çuvala sığmıyor. Bunlar bütün açıklığıyla ortada. Farklı kesimler üzerindeki arayışlarının hepsinin farkındayız. Hepsini yakından takip ediyoruz. Vakti saati geldiğinde ajanlarının tepesine binmeye devam edeceğimizi tekrar ifade ediyorum.
Kudüs'teki farklı Hristiyan mezhepleri arasında herhangi bir konuda anlaşmazlık çıktığında çözüm için gidilen kişi Müslümanların şehirdeki dini lideri, yani Kudüs müftüsü olmuştur. dört yüz yıl boyunca burası bizim kontrolümüzde, diğer dinlere hayat hakkı vermeyelim gibi bir düşünceye ecdadımız asla kapılmamıştır. Atalarımızın mukaddes bölgelerden çekilmesi ayrı bir destan konusudur. Birinci Dünya Savaşı'nda Güney cephemizdeki tüm savaşları Kudüs, Mekke ve Medine'yi korumak için verdi. Bölgeyi işgale gelen İngilizlere vurulan en büyük darbelerden biri olan Kutül Amare Zaferi ve Fahrettin Paşa'nın Medine müdafası hala hatıralardadır. Bu vesileyle İslam'ın kutsal mabetlerine düşman ayağı değmemesi için gözlerini kırpmadan şehadete yürüyen yüz binlerce askerimizin ve onlarla aynı safta savaşan Arap kardeşlerimizin hatıralarını tazimle yad ediyorum. Geçmişte ders kitaplarımızda kasıtlı ve yanlış bir şekilde yer aldığı için nesiller boyunca zihinlere kazınmış olan Araplar bizi arkadan vurdu yalanını artık bir kenara bırakmanın zamanı da gelmiştir. Bugün ülkemizde devletimize ve milletimize karşı savaşan P K K gibi, FETÖ gibi, D H K P C gibi, DAEŞ gibi terör örgütleri yüzünden nasıl toplumun belli kesimlerini toptan suçlayamazsak, Birinci Dünya Savaşı yıllarındaki bir takım yanlışlar yüzünden tüm Arapları da itham edemeyiz. Bugün nasıl terör örgütlerinin arkasında bir takım güçlerin kışkırtması, desteği, yönlendirmesi varsa o dönemde de benzer durumlar söz konusuydu. Kudüs ilk Haçlı seferlerinden beri Türk milleti olarak bizim diğer Müslüman kardeşlerimizle birlikte uğrunda oluk oluk kan akıttığımız bir mübarek beldedir. Zeytin Dağı'ndaki Osmanlı ordugahından Mescid-i Aksa ve Kubbetü Sahra'ya doğru bakıp da buraları kanımızın son damlasına kadar savunmadan bırakmak zaten mümkün değildi.
Yaptıkları zalimliği anlatacak yok cümle. Köprüyü kapattılar, tankla yola çıktılar. Bizi bombaladılar üstümüzden kahpece. Yollara dökülmüştük sanırsın mahşer yeri. Elimizde bir bayrak, dillerde tek.